Selamlar herkese. Yaşamın Renkleri dizisinde cesaret erdemini konuşacağız bugün. Korkular her yanımızı sarmışken cesarete ihtiyacımız var. Tehlike gerçek yüzünü gösterdi, evlerimize sıkışıp kaldık. Bu zor günlerde kendimizi iyi hissetmek için güçlü yanlarımızı hatırlamak hepimize iyi gelecektir. Birlikte cesaret kavramını düşünerek sağlıklı bir cesaret hakkında doğru fikirleri zihnimizde güçlendirmeye çalışalım. Cesareti ataklık, dayanıklılık, cüretkarlık, gözü karalık gibi ifadelerle açıkladığımızda yanlışa düşeriz. Çünkü içinde aşırılıklar olabilir. Çünkü cesaret bir erdemdir. Ölçülülük, denge, uyum arar. Bütün erdemler gibi bizim bir gücümüzdür. Bizi insan yapan, mükemmel, ideal insan olma yolunda ilerlememizi sağlayan bir gücümüzdür. Ve bütün erdemler gibi azlık ve çokluklarımızın orta ama daha üst bir noktasındadır. Orta ama üst bir durumu ortaya çıkarabilmek için daha üst bir durumu hayal etmek, nedenleri anlamak ve daha iyiyi gerçekleştirmek için hareket etmek, daha geniş bir bakış açısına ihtiyaç duyarız. İçinde bulunduğumuz tüm sorunlar bu çemberin dışına çıkılarak daha üst bir bilinç durumunu arar. Tüm erdemlerimiz süreklilikle üzerinde çalışılarak ortaya çıkarılmak üzere insana aittir. Evet, her risk göze alınmaya, her tehlike karşılanmaya değmez. Cesaret saf bir atılganlık ya da gözü karalık olamaz. Bazen korkularımız nedeniyle de cesareti ortaya çıkardığımız olur örneğin. Çocuğunu koruyan bir anne, ailesini koruyan bir baba, ülkesinin iyiliği için savaşan bir asker de korkulara sahiptir. Ama kendinden daha değerli olan bir şey için canlanır ve ödev sorumluluğuyla korkularına rağmen sorumluluk alır. Bilgece bir korku, değerli bir şey için duyulan korku, daha büyük bir birliğin yararına bir iyi için duyduğumuz korkular bizi güçlendirir. Daha iyi olanı harekete geçirmek için güçlenir, harekete geçer, canlanırız. Ve daha kötü olmasından korkarak, sorumluluk hissederek yaşadığımız korkular, iyi olanı korumak ya da çoğaltmak için duyduğumuz korkular bizi canlandırabilir.
Ödev bilinciyle sorumluluk alıp harekete geçebiliriz. Cesareti ortaya çıkartırız her zaman. Yetişme çağlarımızda doğumdan bugüne dek pek çok erdemi deneyimleyerek güç kazandık, bugüne geldik. Cesaret gösterdik, annemizin elini bıraktık. Çünkü büyümek, kendimiz olmak istiyorduk. Cesaret gösterdik, seçimler yaptık, kararlar aldık. Geleneksel toplumların hemen çoğunda çocukluktan yetişkinliğe geçmek için yaşanan cesaret denemeleri vardır. Amerika yerli halkları, Asya destanları ve masallarında bunu çokça görürüz. Örneğin Dede Korkut masallarında bir boğaçan vardır ki boğa ile baş etmeden ismi konulmaz, adı anılmaz. Cesaret gösterip kendinden bekleneni, ödevini gerçekleştirdiğinde ancak topluma kabul edilir. Her zorluk bizi güçlendirir aslında. Evrimin yolunda, insan olma yolunda yürüyen insanlığın tecrübesi budur. Bu yaşadığımız zor günlerden de güçlenerek çıkmak için cesareti çalışalım. Platon, öğrencisi Aristo ve daha pek çok düşünür bu konuda önemli bilgiler bırakmışlar bizlere. Onlardan yararlanarak özetle cesaret gösterdiğimizde pek çok gücümüz, erdemlerimiz harekete geçer. Şöyle ki bir cesareti çalışabilmek için bilgelik bilgisine, hafızaya, ölçülülüğe, aşka ihtiyaç duyarız. Dolayısıyla zeka ortaya çıkar. Zeka hep ölçülülük, aşk, hafıza, bilgelik hep birlikte harekete geçer, canlanırız. Hafıza bireysel geçmişimiz ve insanlığın tarihidir. Bireysel ve toplumsal tecrübelerimizi düşünürüz, hatırlarız, ararız. Edindiğimiz bilgiyi dün, bugün, yarın ölçeğinde yeniden bu duruma uyarlayarak, bu duruma uygun olanı gerçekleştirmek için cesareti ortaya çıkartabiliriz. Hafıza bugünü daha doğru değerlendirmemizi, önceden yaşanmış olan durumların nedenleri, üretilen çözümlerin sonuçlarının bilgisini verir bize. Büyük bir gücümüzdür o nedenle. Daha cesur, daha doğru adımlar atmamız için bize yol gösterir. Aşk, bir şeyi tüm varlığınla istemek, kendinden vazgeçecek kadar istemektir. Karar verdiğimiz eyleme güçlü bir şekilde odaklanmamızı ister.
Bilgelik, bilmediğini bilmek, daima en iyi olanı aramak, bildiklerini uygulayarak, deneyimleyerek hayata geçirmek, doğanın ve evrenin yasasını anlamak için yaşamaktır. Bilgelik bilgisi de bu bilgileri hayata geçirmenin yollarıdır. Aşk ve bilgelik, yeni çözümler aramak bizlerde zekanın ortaya çıkmasına yardımcı olur. Çözümler üreten aklımızı harekete geçirir. Doğaldır ki zorlandığımızda, sıkıntılar içine düştüğümüzde daha çok odaklanırız iyiyi aramak için. Zorlanmak, harekete geçmek istemek zekayı çalıştırır. Zeka ayırt etmedir. Nerede, ne zaman, nasıl hareket etmemiz gerektiği konusunda bize yardımcı olan gücümüzdür. Cesaret en soylu hislerin birleşimidir ve bilgelikle ilişkili olan bir bilgidir. O nedenle ölçülülük, bilgelik, aşk, hafıza ve zeka cesaretin işbirlikçileridir. Yani cesaret neden korkulup neden korkulmayacağını, neyin göğüslenmeye değer olup neyin olmayacağına ilişkin bir bilgidir. Cesur asker tehlikeyi yaşamı pahasına göğüslediği için cesur değildir. Ancak başına gelmesinden korktuğu şeyin ölüm, kayıplar ya da sakat kalma, pek çok şey. Yalnızca daha çok korktuğu başka bir şey adına göğüslediği için cesurdur. O da ülkesinin iyiliği için yapabileceğinin en iyisini yapmak için hareket edecek. Yalnızca yaşamını daha büyük bir iyilik için riske atan kişi cesurdur. Gerçek cesaret korkusuzluğun değil, bilgece bir korkunun, korkulması gereken şey karşısında, daha yüksek bir iyinin yitirilmesi olasılığı karşısında duyulan bir korkunun sonucudur. Buna göre cesur insan bencilliğini, korkusunu ve heyecanlarını kontrol altında tutabilen, ödev duygusuyla ya da ahlaki ve rasyonel bir yargıya uygun olarak eyleme geçen kişidir. Eski sinemalarda film izlerken karakterlerden birisi bir kahramanlık yaptığında sinemada bir alkıştır kopardı. Birleştiren, yükselten, cesur adımlara hepimizin ihtiyacı var. Kendi için hiçbir şey beklemeden daha büyük iyilikler için bazı küçük şeyleri, kendi konfor alanını, bencil arzularını, duygusal arayış ve beklentilerini yitirme riskini göze alan iyi örnekler toplumumuzda çok.
Bu cesur kişileri günümüzden, tarihimizden kendimize örnek alalım. Burada kendi tarihimizden bir örneği hatırlatmak istiyorum. Eşekli Kütüphaneci. Genç Cumhuriyetimizin ilk yıllarında yaşanan bir öyküdür. Köyde yaşarken bir şekilde şehirdeki kütüphane ile tanışan çocuk Mustafa, köyümüzde de neden böyle bir kütüphane olmasın ki? Ülkenin her köyünde de neden olmasın ki der, hayal eder, okur, kütüphanecilik eğitimi alır ve bir köye tayin olur. Ama köy halkı için hiç de alışılmadık bir durumdur. Böyle bir istekleri, bir ilgileri de yoktur. Kitap okumayı sevdirebilmek için yaptıkları unutulmaz bir kahramanlık destanı ve cesaret örneğidir. Eşeğine biner, kapı kapı kitap dağıtmaya çalışır. Büyümek için, yepyeni bir dünya kurmak için, istediklerimizi gerçekleştirmek için tüm insanlığı kucaklayan iyilikleri hayal etmeye cesaret edelim. Bugünler hazırlanma ve kendimizi gözden geçirip güçlendirme zamanımız olsun. Kendi içimizdeki günlük kahramanı harekete geçirelim. Zor zamanlar erdemlerimizi sergileme zamanıdır. Neyin gerçekten daha iyi olduğunu düşünerek ödev ruhuyla daha büyük bir iyi için daha küçük iyilerin kaybını göğüsleyebiliriz. Hepimize bilgece, cesur, sağlıklı yarınlar diliyorum.